Öyle bir şey yapmazsam bak bu tüm Türkiye görecek bunu, görecek. Ben, ben burada eğer ki bunun altında kalırsam en adi şerefsizim. Size bunu net söylüyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videomuzda karşınızdayız ve bugün günlerden kışkırtma. İki dengesiz yanımda yok anladığınız kadarıyla ve şu an Ali geliyor yolda. Ona çok güzel bir kışkırtma çekeceğim sizin için. Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi doğal bir ortamdayız. Basketbol sahası falan değil. Bugün doğal bir ortamda cezalı bir oyun çekmeye geldik Mesut kardeşimle beraber.
Aynen. Evet e, arkadaşlar bugün bir konuğumuz var. Size onu tanıştırmak istiyorum öncelikle. Rock'n'Rockçı Kerem. Gel kardeşim.
Merhaba arkadaşlar.
Kardeşim.
Bugün Dengesizler kanalına konuk olmaya geldim. İnşallah güzel bir video çekeceğiz.
Evet, bugün çok güzel bir videomuz var. Ee, şimdi Ali sen e, kanka malzemeleri alıp gelsene Kerem'le.
Ben niye gidiyorum oğlum? Sen burada bu arkadaş var, sen varken ben niye gidiyorum?
Ya ne olacak kanka, sen ben var şimdi. Burada biz takımız yani, biz seninle bir.
Her şeyde beni gönderiyorsun ha. Ver anahtarı ver, ver. Anahtarı ver. Her şeyde beni kullanıyorsun ya.
Tamam kanka hadi. Bak, yürü git bak. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Ali'yi gönderdik. Şu an Ali'ye gizli bir kurgu çekiyoruz. Ee, yani gizli kışkırtma. Şu an Ali arabadan malzemeleri almaya gitti. Gelsin direkt onu. Siz izleyin ya. Bundan sonrasını izleyin. Yani anlatmak istemiyorum. Yaşayın bizle birlikte. Görüşürüz videoda. Bay bay.
Ha.
Koşma lan.
Yine beni kandırdın ha.
Kanka bak hele.
Ne?
Sana bir şey diyeceğim.
Elini, elini çeksin sen.
Oh.
Lan, lan ne oluyor?
Tut tut. Hayır, ayaklarını bağla bağla.
Lan ne oluyor? Lan, lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Bağla bağla, çevir çevir ayaklarını.
Lan ne yap? Lan bir bırak, bir bırak.
Dur. Eline getir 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 getir.
Ya kanki biz ayağım lan ay.
Getir getir.
Lan anahtarı.
Getir. Çevir. Ali bitti bugün, Ali bitti.
Ya Mesut ayıp ediyorsun ha.
İyiyim, nasılsın?
Vallahi ay, ayıp ediyorsun bak.
Bana yalvar biraz.
Ayıp ediyorsun bak ha.
Yalvar bana biraz.
Bak ayıp ediyorsun ha. Bak ay, bu lan.
Bana yalvar. Bir şey olmaz.
Ya var ya yapacağın iş değil ha. Vallahi değil ha. Bak kardeş ayıp ediyorsun ha. Oğlum ayağıma.
Biraz daha yalvar. Yalvar bebeğim.
Lan oğlum bak. Lan taş batıyor. Lan dur dur. Nasıldı?
Tut ayaklarından.
Lan oğlum. Lan dur götüm ağrıdı lan. Yok ayağım ağrıdı diyorum ayağım. Şerefsiz. Lan oğlum. Aa! Lan oğlum dur dur. Lan bak lan oğlum ayağım. Lan diken var diken.
Evet arkadaşlar.
Nasıl karın?
Savaş başlasın.
Ya bu ne?
Şimdi buraya Ali'yi gömeceğiz. Ve Ali'ye yapacaklarımı siz düşünün.
Sal bana.
Ne yapıyorsun şimdi? He?
Seni gömeceğim buraya.
Biz buraya ne diye? Lan toprak geliyor. Biz buraya niye geldik? Ne videosu çek? Ne video? Lan ayağıma gitti, ayağıma ayağıma.
<laughs>
Bunu çeksene.
O, hayır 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 hayır.
Bu ne? Lan burada kimse yok mu? Kimse yok mu burada? Kimse yok mu?
Kanka biraz... Tamam yeter mi bu kadar?
Ama var ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunun altında kalır mıyım? Beni biliyorsun az çok. Beni az çok şu halime bak lan.
Biraz daha yalvar.
Biz buraya niye geldik?
Biraz daha yalvar.
Biz buraya niye geldik niye?
Yalvar abi.
Tamam neye yalvaracağım oğlum ben?
Yalvar. İniyor. <laughs> Evet.
Niye geldik biz buraya niye?
İniyor.
Niye geldik? Niye geldik? Niye? Niye? Niye geldik?
Kerem gel.
Lan ne yapıyorsun daha lan? Oğlum üstüm lan oğlum battım battım. Lan oğlum bu ne?
Ah otur şöyle.
Ne bu şimdi? Ne bu?
Ha şöyle yaslan. Bak sana şey yap. Kral koltuğu yaptım sana. Daha ne istiyorsun?
Oğlum soğuk soğuk. Vallahi soğuk. Lan oğlum hasta olacağım hasta. Vallahi ayıp kanka ya. Yemin ediyorum var ya. Bu ne yapıyor lan? Bu kim ama? Bunu sen yapıyorsun da bu kim? Bu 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 kim bu?
O benim kuzenim o.
Kafayı çek.
Bu kim? Bu kim?
Kafasından biraz şey yapsak ya.
Kanka lan oğlum.
Sen tut onu.
Vallahi ayıp yaptın kanki ya.
Lan bana bana niye?
Ya yemin ediyorum var ya. Şu yaptığın rezil kanki. Lan biz buraya biz bunun için mi geldik lan? Biz bunun için mi geldik? Bunun için mi geldik buraya?
Elini, elini tut. Lan oğlum elini tutsana.
Bunun için mi geldik lan buraya? Lan üşüdüm.
Sessiz ol aslan parçası.
Lan.
Vali köpek mi geliyor orada?
Lan oğlum üşüdüm üşüdüm. Vallahi kanka üşüdüm bak her şu an.
Yoruldum valla. Yoruldum. Evet. Evet arkadaşlar şimdi geçen Ali bana videoda ne yapmıştı? Yüzümü ne hale getirmişti. Şimdi izleyin. Deyin ben ne yapayım?
Tamam da bak hele bu bir dakika bir şey söyleyeyim mi?
Ne yapayım buna? Lan sus lan!
Bir dakika bir şey söyleyeceğim, bir dakika dur. Şu yaptığın adamlık mı?
Evet, tamam senle.
Şu an yaptığın adamlık mı?
İntikamım şu an senle, tamam mı?
Adamlık mı? Adamlık mı? Biz buraya niye geldik?
Sen ondan sonra.
Video çekmeye geldik değil mi?
Evet.
Cezalı challenge dedin. Bu cezalı challenge değil şu an, bu kışkırtma.
Aslında. Ya sus lan! Konuşma! Lan şey nereye gitti?
Üşüdüm ya. Allah Allah.
Evet.
Yere düş.
Top.
Lan lan oğlum manyak.
Dudağını <laughs> büzüştürsene daha güzel çıksın.
Oğlum ya. Oğlum.
Dudağını, dudağını şöyle büzüştür kanka.
Lan oğlum.
Elime sürdüm.
<laughs> Kalın dudak yapıyorum Ali'ye.
Lan ayıp bak.
Yemin ederim harcanır ha.
<laughs> Şuraya da kızartak şöyle allık gibi düşünün arkadaşlar.
Ne bu?
Allık mı ne oluyor bu?
Ben lan ben ben ben,
Şöyle.
Gözünün altına yap göz.
ben
Nasıl oldu Ali'ciğim? Çok güzel olmadı mı? Benden daha güzel oldu değil mi?
Yemin ederim gece sokağa çıkmasın.
Ali sana...
ama ben bak ben dünya ahiret bak ben sana yemin ediyorum bunun altında kalır mıyım sence?
Evet.
Bu bak ben sana bunu net söylüyorum.
Lan! Konuşma ayıp.
Tamam hadi çok konuşmasın, şu elleri de sürelim.
Allık. Neyse bu, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şöyle bak kameraya doğru. Şöyle nasıl güzel duruyor muyuz? Yakışıyor muyuz birbirimize? Güzel. Şimdi Ali ile yorulduk. Ali'yi güzel bir öcümü aldım. Ama daha bu hiçbir şey.
Ben bunun soğuk soğuk.
Kalk kalkma.
Şu halime bak. Ya şu halime bak ayıp ya kanki. Val lan dur gidemiyorum gidemiyorum dur.
Düşecek düşecek.
Lan ayağım. Lan ayağım ayağım. Lan ayağım at.
Allah.
Bir gider misin?
Tamam gidiyorum.
Beni bırak abi. Ben kendim kalkarım.
Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Gelin Ali orada yalnız kalsın. Köpeklere yem olsun Ali.
Görüyorsunuz eğer ki ben bunun altında kalırsam, ben buraya dediler ki bana cezalı challenge oyun oynamaya geldik, tamam mı? Geldiler beni burada kazdılar. Dünya ahiret bak. Ben ben burada eğer ki bunun altında kalırsam en adi şerefsizim. Size bunu net söylüyorum arkadaşlar. Yapsınlar. Yapsınlar.
O yüzden kusura bakma bebeğim.
Yap abi yap. Yap.
Nasıl güzel oldu değil mi?
<laughs> bir, bir streç açamadı. <laughs> Ne çekiyorsun ne?
Arkadaşlar yoruldum ya. Neyse kafası boşta kalsın değil mi? Şimdi lazım olacak bu kafa bize. İşte arkadaşlar intikam böyle alınır ama daha bitmedi. Bundan sonrasını izleyin siz. Evet.
Direkt böyle dökeyim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Eline ne geçecek bunu yapınca? Bana onu söylesene.
Aa!
Oğlum bak yapma, soğuk soğuk zaten Allah'ını donuyorum ya.
Sıkıyorum.
Yok yok.
Aa!
Ya oğlum. Ya var ya Mesut. Bak Mesut dur.
Böyle mi dökeyim? Ne yapayım?
Mesut soğuk. Soğuk Mesut. Lan soğuk soğuk. Ya ay biz kanka bak. Lan lan.
Hakikaten olur ya.
Lan kardeş vallahi dondum ka. Lan don.
İzleyin arkadaşlar. Var ya var ya yemin ediyorum. Bir daha seninle var ya bir, bu işe girersen bir de beni buraya ne diye getirdin amına koyayım yaptın.
Getirmiş. Lan oğlum o ne o ne?
<laughs> Aa, seni kurabiye yapacağım.
Mayonezli ketçaplı kurabiye. Ağzım.
Tadı gitti, kusacağım ama ya. Vallahi kusacağım. Lan oğlum git Allah için git ya. Ya yemin ediyorum var ya Mesut. Puh.
Video video yok. Yapacağınız işe bak ya. Şuna
Alalım ki korkmasın değil mi?
Sirke dökeyim.
Gözüm yandı lan, gözüm açamıyorum yine gözüm.
<laughs> Kapat gözünü.
O ne oğlum o ne ya?
Sirke.
Oğlum o zarar verir saç.
Bu sirkeli sudan da şöyle.
Lan gözüm yandı. Lan don. Lan.
ağzımın tadı gitti.
Mama geldi.
Lan atma lan. Aa! Diyorum ha. Lan aa. Lan gözümü açamıyorum gözümü. Lan gözümü açamıyorum Mesut.
Sütümüzü de dökelim ki tatlansın iyice.
Lan gözümü açamıyorum gözümü diyorum anlamıyor size. Pasta olmadı.
İntikamın böylesi.
Lan gözümü açamıyorum. Kusacağım. Allah belanı vermesin senin ya.
Un getirin abime.
Biraz daha Fanta'yı çok seviyor arkadaşım, o yüzden. Şöyle.
Lan soğuk soğuk.
Kaldır tamam, yüzünü yıkayacağım. Getir getir, yüzünü yıkayacağım.
Bir dakika abi yok. Bir dakika çek.
Yüzünü Heh.
Elini bir çek. Elini bir çek kanka.
Ye, elini
Elini, elini bir çek ya. Elini bir çek. Şu an açık değil mi? Gözümü açamıyorum, tamam mı? Yemin ediyorum iki dünya bak. İki dünya bir araya gelsin, tamam mı? Dünya ahiret bak burada gelsin. Ya tüm Türkiye ya görecek bu. Bu hiç.
Bana tüküren. Bu muydu bana tüküren he?
Lan at.
Bu muydu? Unlayalım. Yani ben az önce dayanamamıştım.
Ya ağrıyor diyorum. Vallahi ağrıyor.
Adamın yüzünü yıkayacaktım ama ne yapayım?
Bak. Gözümü açamıyorum.
Adam yüzüme tükürüyor, üstüme tükürüyor.
Bak gözümü aç. Yap abi yap. Yap.
Sövüyor.
Yap.
Yani bu az bile, anladın mı? Az.
Yap. Yap.
Az bile bu.
Lan at.
Devam. Ali devam. İntikam böyle alınır.
Lan soğuk soğuk dondum dondum. Lan imdat kimse yok mu lan?
Tuz yak.
Lan. Siktirin gidin lan. Bak oğlum ezan okunuyor, tamam mı? Bak bu ezan şahit ki yemin ediyorum eğer ki ben size öyle bir şey yapmazsam bak bu tüm Türkiye görecek bunu, görecek.
Lan seni burada bırakır mıyım lan ben?
Tüm Türkiye bunu görecek.
He adi köpek.
Oğlum ben bak ben dedim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Bunu yayınlatacağımı sanıyor musun?
Ali bir Ali'yi çok güzel bir kışkırttım şu an.
Bak bak beni dinle beni.
Ali dellendi ya.
Bunu bunu yayınlatacağım.
Bildiğin ağlama noktasına geldim. Çok zevk aldım.
Bunu yayınlatacağımı sanıyor musun?
Sizin de zevk almanızı ve mutlu eğlenmenizi istiyorum.
Bak. Beni dinle beni. Beni dinle.
Ee, beğeni ve like atmayı unutmuyoruz. <laughs> Abone olmayı unutmuyoruz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.